Özlem'in duygularından şüphe ediyordun. Bak geri adım atan Tayfun oldu. Bunda e, senin olaya karışmış olmanın e, etkisi olduğunu düşünüyor musun? Bak herkes burada Özlem'den bekliyordu.
Düşünmüyorum. Yok, düşünmüyorum.
Şimdi bir, bir şeyde altını çizelim yalnız.
Şimdi şu, cevap vermedim.
Herkes dedi ki Özlem Tayfun'u Ömür'e karşı kullanıyor. Bak ama Tayfun ne yaptı? Geri adım atan Tayfun oldu. Bak Özlem duruyor.
Ya Tayfun'un geri at, atması önemli değil. İsterse on adım geri atsın, on adım ileri, hiç fark etmez. Senaryo her zaman aynı senaryodur. Ee, Özlem bundan önceki...
Ama ben bak sen Tayfun'u çok iyi tanıyorsun. Tayfun senaryo içinde olmaz.
Hayır, Tayfun'a senaryo yapıyor demedim. Şunu söylüyorum. Tayfun on adım geri atsa bile karşısında bir ateş var. Tayfun'un bir su. Ateşe dokandığı zaman cas diyor. O ateş hiçbir zaman sönmez. Yani daha önceki olan nasıldı bu kavgalar? Aynı bir şekilde devam edecek. Çünkü Tayfun'un bir... Her zaman ben Tayfun'la konuştum. Senin bir kabahatin yok.
Ateşle suyu hangi anlamda söyledin?
Tayfun su, o ateş. Yani o ateş yani.
He.
Bildiğimiz ateş. Dokunan yanıyor ona.
Neye karşı ateş? Bunu açıkla, ben başka türlü anlıyorum çünkü.
Niye karşı ateş? Yani aklında hep böyle şey var. Ee, hiçbir şey yok. Nerede böyle bir şey? Bir, bir insan bir hafta, iki haftada değil mi ya?
E sen oldun ya.
Aşık olmadım ki ben. Kime oldum aşık?
Ama neticede biri var karşında. O da aşık oldum demiyor.
Ama hoşlandım. O diyor ki ben aşığım diyor.
Tayfun'a hayranım. Sesine aşığım dedi kız.
Bir hafta önce de benim sesime aşıktı.
Bak ben konuşulan hiçbir şeyi unutmam.
Bir hafta önce mi? Bir hafta önce mi senin sesine aşıktım?
Ben Özlem'in karşısına ajları çıkarsan naneye hafta sonu. Örnek veriyorum.
Ajda değil, Ajdar dedi.
Ajdar.
Ee, Ajda Hanım da yanlış anlamasın.
Yani Özlem o zaman diyor.
Ajdar'ın nane.
Ba- Seda abla böyle söylüyor. Ben on beş günde bir birine aşık değilim.
Ben gerçekleri söylüyorum.
Bak ben Tayfun'a aşığım.
Peki Tayfun'u neden neden zorluyorsun?
Ben Tayfun'a aşığım demedim. Ben onun sesine aşığım dedim. Ben sana bir hafta sonra da aşık olmadım. Tamam. Ben sana aşık da olmadım.
Tayfun, ben senin duygularını öğrenebilir miyim? Ama gerçek duygularını, yüreğindeki, kalbindeki duygularını öğrenebilir miyim? Senin gerçeği söyleyeceğine ben inanıyorum.
Ben her zaman gerçekçiyimdir zaten.
Bak sana inanıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet Tayfun konuşuyordun ya
Ama Özlem'e
Bir şey söyleyeyim mi?
benimle.
inanmıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi Ömür, bak bir şey söyleyeyim mi sana?
Şimdi Ömür'e de
Hazreti Mevlana'nın çok güzel bir sözü vardır. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Bir. Ekran önünde neysem ekran arkasında da öyleyim ben.
Aynen, tamam.
O yüzden e, dışarıda karşılaştığımız e, insanlarla zaten herkes görüyor bizi. Ben hiçbir zaman başka türlü hareketler yapmam. Ne dışarıda ne içeride. Her zaman benim karakterim doğaldır çok şükür. Oturmuş bir karakterim vardır. Övmek için söylemiyorum. Sana gelelim şimdi. Geçmişte yaşadın. Doğru mu? Bir şeyler oldu. Bir aşk hikayesi geçti aranızda.
Evet.
Ben saygı duyarım zaten. Bir şey demedim. Sana olan bir saygım vardı.
Doğrudur.
Kesinlikle bozmadım.
Doğrudur, evet.
Hiçbir zaman. Ama duyuyorum ki sen arkamızdan böyle atıp tutmuşsun falan.
Yok, arkamdan niye atıp tutmuşsun?
Yakışmıyor.
Söyle bakayım.
Bir kişi söyler, iki kişi söyler.
Söyle.
Herkes bunu söylüyor.
O zaman sen olduğun gibi göründüğün gibi değilsin. Sen arkadan, sen göründüğün gibi bir insan ne yapar biliyor musun?
Ben göründüğüm gibiyim. Bak niye biliyor musun? Göründüğün gibi olduğum için ben sana bak geçen sitem ettim.
Duy, bak ben sana söylüyorum.
Dedim ki gel benim yüzüme söyle bir şey varsa. Yapma bunu.
Göründüğün gibi bir insan başkalarının lafını duymaz. Kendi kulaklarıyla duyar ve görür.
Başkalarınla bak bir kişi olur Ömür, iki kişi olur, üç kişi olur ama herkes bunu söylüyorsa demek ki herkes doğru söylüyor, sen yalan söylüyorsun.
Doğru mu? Yok, onu söylüyorum. O mühim değil. O sen kendin, kendi kendine şey yapmışsın Tayfun.
Canın sağ olsun. Önemli değil. Çok çok bundan sonra merhaba merhaba olur bizim muhabbetimiz.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen yağmurdan kaçtın, doluya tutuldun.
Muhabbetimiz.
Ben sana söyleyeyim.
Ben hiçbir şeyden kaçmadım.
Tutuldun.
Hiçbir zaman kaçmam.
Neden üstünüze geliyor herkes? Benim üstüme niye gelmiyor kimse, dışarıdaki insanlar, farklı kişiler?
Kimin? Sen tribünlere oynuyorsun şu anda da nasıl halka oynuyorsun ya?
Ben tribünleri oynamıyorum. Ben
Böyle bir şey var mı ya?
Her zaman yaptığı şey o zaten.
gerçekçiyim.
Üzerime gelmiyorlar.
Ben gerçeği oynuyorum. Bak karşımdaki gerçek.
Sana da kötü Ömür bak bak sana da kötü yorumlar.
O gerçek değil.
Sen, sen bak beni biraz dinler misin? Ben seni dinliyorum her zaman. Sana da kötü yorumlar var. Bana da var. Özleme de var. Beş parmağın beşi bir olur mu?
Bana kötü yorumlar Seda Hanım nasıl var biliyor musunuz? Sakın Özlem senin geçmesin.
Emin misin? Ya ne alaka?
Lütfen, ay o yorumları da hiç ciddiye almıyorum ben.
Doğru mu abla şimdi? Herkese kötü yorumlar da olabilir, iyi yorumlar da olabilir.
Olabilir tabii canım.
Ben onu diyorum. Şimdi sürekli diyor
Seven de olur,
Seda abla.
ki ben iyiyim.
sevmeyen de olur. Beni seveceksin, herkese beni seveceksin diye bir şey dayatmada bulunamazsın.
Aynen abla. Diyor ki ben iyiyim. Bak bana kimse bir şey demiyor. Halk beni seviyor.
Tamam, ben senin biraz evvel sö- söylediğim soruyla bu alakası yok cevabın. Ben diyorum ki
Benim duygularım, ben tanıma fırsatı verdim kendisine. Ne dedim o gün? Dedim ki insanların aklından, bir saniye, insanların aklından bunları sil dedim.
inanıyor musun sevgisine?
Bu geçmişte olan mevzuları sil dedim. Hala Ömür'e bir şeyler hissediyor. O imajı dedim sil, ona göre dedim yani. Onu göremediğim için zaten ben geri adım atıyorum. Anlatabildim mi?
Tamam, ben bir şey söyleyeceğim. Sen Özlem'e inanıyor musun?
İnandığım için bir şans verdim ben ama olaylar istediğim gibi cereyan etmedi.
Ama
Anlatabildim mi?
abi o zaman kafaya takmayacaksın. No.
Kafama takmıyorum ki ben. Ben kafama taksam farklı olur zaten.
Yani inanıyorsan, bir şey şey yapmıyorsan
Hiçbir şey
Ömür,
devam edeceksin.
takmıyorum ben.
Tayfun'un inanıp inanmaması senin için önemli mi? Tayfun'un vereceği cevaba göre mi sen hareket edeceksin?
Uğur Bey kesinlikle hayır, önemli. Çünkü bir insan inandığı bir şeyin karşısında oturur.
Ona göre hareket edeceksin.
Ben şimdi hayır konuşun.
Hayır yani şimdi konuşmayalım mı? Neden ayrı, yani neden bittiğini söylemeyelim mi?
İnanıyorsan konuş. İnanmıyorsan konuşma, onu diyorum.
Ne alakası var? Ne diyorsun sen, anlamıyorum ki ya.
Ömür bunu istiyordu zaten. Tayfun'u etkilemeyi istiyordu. Sürekli e, yorumlara oynayan, insanlara oynayan, halka oynayan bir insan. Ne?
Konuşalım, öyle konuş.
Yok yok öyle konuşmayalım.
Ben rezil olacak hiçbir şey yapmıyorum. Ben burada rezil olacak hiçbir şey yapmıyorum.
Ömürcüm, Ömür.
Ama bak o ne diyor Seda Hanım, yani şimdi konuştuğu kelimeye baksana.
Yok, rica ediyorum. İkiniz de konuşmalarınıza dikkat edin. Birbirinizi itham edecek şekilde.
Biraz seviyeli konuşun, seviyeli
Yani
Bence de.
tartışın yani.
Özlem evlenmeye,
İşte bu yüzden Tayfun geri adım attı. Anladınız mı Tayfun'u?
Hoş olmuyor abla yani.
Peki, e, ha Müjdat sana soracağım. İlk elini kaldırdın. E, Tayfun şu an doğru olanı mı yapıyor? Sen olsaydın ne yapardın?
Ya şimdi ben e, Tayfun'a bir, bir şey sormak istiyorum. Tayfun, hani e, senin aklında şu var? Özlem e, hala Ömür'ü unutmadı ve ben o yüzden ailemi yanına götüremiyorum. Hani bir Özlem kendine bir temiz sayfa açsaydı, bu polemiklerin içine ge- girmeseydi sen ailenin yanına götürür müydün? Sadece bunu merak ediyorum ben.
Müjdat, niye bak doğru söylüyorsun. Neyi düşünüyorum ben biliyor musun? Benim yanımdayken benden çok karşı tarafla tartışma, karşı tarafla bir mücadele içerisine girildiği zaman ha ben derim ki demek ki karşı tarafa hala bir şeyler var yani. İnsanlar da öyle der. Bu beni çok rahatsız eder.
Karşı taraf bana laf atıyorsa ben kendimi savunmak zorundayım. Tamam, ben orada susup oturamam.
Ama sürekli böyle olacağı için sürekli ben sana söyledim.
O zaman beni sustursaydın sen konuşsaydın Tayfun.
Dedim ki
Değil mi Seda abla? Ben o zaman sussaydım o konuşsaydı.
Sen sessiz kaldın Tayfun.
şimdi ben ben e,
senin amacın o. Birbirine düşürmek, bir dakika, birbirine düşürmek, orada
Ne birbirine düşüreceğim?
Yusuf yapma
hayır hayır.
etmek.
adımın.
Senin O geçen sefer de öyleydi biliyorsun, birbirine düşürüp dans etmek.
Ya ya. Çarptırmayalım. Yok bak öyle bir şey yok.
Yok yok. O, hayır ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onun amacı o.
Ben seninle ne konuştum dedim ki güzel bir merhabamız var.
Beynindeki asıl asıl amacı o.
Peki, peki sen buradan çıkıp insanlara ne diyormuşsun?
Halbuki senin sen akıllı olsaydın.
Sen buradan çıkıp insanlara ne diyormuşsun?
Ne diyormuşum?
Ne güzel birbirine düşürdüm, amacıma ulaşıyorum diyormuşsun.
Kime diyormuşum? Ne diyormuşum?
Kime demiş mesela?
Sus ya. Diyormuş Seda abla buradan
İsim
Kime demişim
çıkınca,
istiyorum.
mesela? Evet doğru.
buradan çıkınca insanlara diyormuş ben amacıma ulaşıyorum diyormuş.
Kime demişim?
Me- merak ediyorum, öğrenmek istiyorum.
Evet ben de merak ediyorum.
Kime diyormuş? Kime diyor?
Akrabana söylemişimdir o zaman.
Benim burada akrabam yok. Tamam, benim burada akrabam yok.
Yanlışlıkla o da. E kime söylemişim çıksın, hani kimse çıkmıyor. Bak çıkmıyor. Bak ablan orada, o çıkabilir belki. O da çıkmadı, o da utandı çünkü çıkamıyor. O da artık yani şey yaptı.
Çıkmış ak kaşık mısın?
Ben Akkışıyım.
Ha?
Herkes beni biliyor.
Sürekli sürekli böyle lafa girip duruyorsun.
Sizin bak ikinizi biliyor herkes.
Ya sus, hala unutamayan.
İkinizi herkes. Konuşturtmayın beni burada.
Konuşsana, ne konuşacaksın?
Ömür, Ömürcüğüm.
Konuşturtmayın.
Konuşsana. Ne konuşacaksın?
Ya şu şu kelimelerine biraz dikkat etsen yani. Yakışmıyor sana böyle laflar. Gerçekten.
Saçı uzun, saçını...
Sen kendine dön bak.
Özlem sen kayaya çarptın. Bak normal birisine çarpsaydın bu şekilde olmazdın.
Hı hı.
Çarptığın için afalladın ve o kaya benim.
Kim o Kaya kim?
Kayaya çarptın sen.
Sen ki...
O istek, isteklerini yapamadı.
<laughs> Ay çok komiksin ya.
Ömür. Bak bir şey söyleyeyim sana. Ee, Özlem'le Tayfun görüşmeye başladığından beri senin sergilediğin tavırlar Özlem'in değil, senin Özlem'de kaldığının işareti.
Evet.
Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır hayır.
Va vallahi öyle.
Hayır. Onun cevabını vereyim.
Ben her zaman ortaya konuşuyorum. Bunu sen de biliyorsun.
Tamam ben de cevabını vereyim
Hiç
Hepiniz
Seda Hanım.
boşa uğraşma.
biliyorsunuz.
Seda Hanım bir şey söyleyeyim. Ben Özlem'e karşı...
Sen bırakmadın, hayır bırakmadın.
Hayır. Onu gördükçe...
Evet Seda abla.
Hacer buraya geldiği halde,
Evet.
Unutamıyor abla.
Doğru söylüyorsunuz.
evet.
Peki ben bir şey söyleyeceğim. Ben neden buradan on beş gün gelmedim? Neden? O yoktu, buraya geldim. Arkamdan o geldi.
Niye gelmediğini söyleyeyim mi?
Niçin geldi arkamdan?
Niye gelmedin?
Hayır.
Çünkü, çünkü niye gelmedin?
Sen niye geldin benim arkamdan buraya? Arkamdan
Ben senin
Girmeyin oraya ya.
buraya niye geldin?
arkandan gelmedim ki. Ben onun arkasından mı geldim?
E başka bir yere gittin.
Ömürcüm, Ömürcüm, Ömür bir şey söyleyeceğim.
Neden geldin buraya?
Onun da
Biliyorsun.
Algılayamıyorum seni.
Buradayız bak. Ben müdahale edeceğim. Niye biliyor
Algılayamazsın.
Ne demek istediğini
musun?
Ya sana ne,
Biz
algılayamıyorum. Ne diyorsun?
sana ne?
buradayken
Sen niye o konulara
Algılayamazsın.
bak şu durumla alakalı konuş.
giriyorsun ki, sana ne?
Evet.
Yasin bir saniye. Şu konuş bak.
Konuyu dağıtmayalım.
Gülüyorum sana.
dağıtma.
Geçmişle alakalı konuşma. Başka yerle konuşma yani. Bizle alakalı konuş.
Ben Özlem'den sevginin sesi bile yok. Sadece nefret.
Unutma.
Ama nefret aşktan da doğuyor biraz.
Tamam, unutma.
Yok. Uğur Bey kesinlikle değil.
Acaba hala aşk mı bu, bu nefreti oluşturuyor?
Kesinlikle.
Öyle.